Evet, yine sahurda en çok yaptığımız hatalardan bir tanesi de gündüz çok susamama adına çok su içme düşüncesi. Yani çok su içerek gündüz daha az susayacağımız düşüncesiyle sahurda çok su tüketmeye çalışırız. Aslında bu da yaptığımız hatalardan bir tanesidir. Özellikle çok su içildiğinde ki sahurda yemekle birlikte mecburen süre zarfı olarak düşündüğümüzde yemeğin hemen arkasında veya yemekle birlikte su içtiğinizde ki bunlara da değineceğiz. Bunun vücudunuza getirdiği bir takım yükler var ne yazık ki. Suyla ilgili daha önceki videolarda da paylaştığım üzere normal bir insanın içmesi gerektiği su miktarı kilo çarpı 40 cc. Yani 75 kilo olan bir insan 75 çarpı 40 yaklaşık 3000 cc yani 3 litre su içmesi gerekmekte. Ancak normal zamanda biz bu suyu ne zaman içeriz? Sabah kalktıktan itibaren gece yatana kadar ki süreçte içeriz. Yani belli bir zaman aralığına yayarak bu su tüketimini sağlarız. Ancak Ramazan ayı sürecinde iftar ve sahur arası daha kısıtlı bir vakitte bu suyu tüketmemiz gerektiğinden dolayı su içmeyle ilgili bir takım evet sıkıntılar ne yazık ki yaşamaktayız. Yani burada özetle şunu söylemek lazım. Birim zamanda içmemiz gereken bir su miktarı var. Yani normalde evet 75 kilo bir insan 3 litre su içmesi gerekiyor. Normal organlarının daha sağlıklı çalışabilmesi, vücudunun toksinlerden daha iyi bir şekilde arınabilmesi için her insanın kendi kilosuyla orantılı olarak içmesi gereken bir su miktarı var. Ancak bu su miktarını belli bir birim zamanda tüketmesi gerekmekte. Siz belli bir zaman aralığında daha fazla su tüketirseniz bu çok vücudunuza fayda sağlamayacaktır. En az 2-3 saat gibi kısa bir sürede siz bu içtiğiniz fazla suyu küçük abdestle dışarı ıtrah edeceksiniz. Ve bu şekilde su tüketimi bizi yine olumsuz bir mineral kaybına da yol açacaktır. Yani fazla tüketeceğimiz suyun hemen 2-3 saat sonra akabinde küçük abdestle atılma sürecinde vücudumuzdan bir taraftan da mineral kaybı ortaya çıkacaktır. Bunu da unutmamak önemli. Yani birim zamanda içmemiz gereken sudan daha fazla su içmemiz bize bir fayda sağlamadığı gibi vücudumuzdan daha fazla mineral atılmasına neden olacaktır. Bu da bizim gün içerisinde yine susuzluğumuzun derinliğinde artışa neden olacaktır.
Bu yönüyle suda da dengeyi yakalamamız gerekmekte. Yani sahurda içmemiz gereken suyu ayarlamamız gerekmekte. Onun bir ölçüsünü kendi adımıza belirlememiz gerekmekte ve su tüketimini iftarla sahur arasına belli parçalara bölerek su tüketimi noktasında kesinlikle vücudumuzu kuru bırakmamalıyız. Ve özellikle iftar ve sahurda yine sulu gıdaları daha çok tüketerek vücudumuzun bu gün içerisindeki su açlığını bu şekilde tolere etmeliyiz. Yine diğer taraftan bizim normalde hastalarımıza hep anlattığımız şekliyle biz normalde suyu ne zaman içmemiz gerekir hocam diye sorduklarında cevabımız şu şekildedir. Suyu yemek yemeden en az 10-15 dakika öncesine kadar içebiliriz. Normal zamandan bahsediyorum. Yemek yedikten sonra da 2 saat sonra, yani yemek yedikten itibaren 2 saat sonra su içmemiz gerekiyor. Yani yediğimiz gıdaların dengeli ve yeterli sindirilebilmesi için bu suyu içmemiz gereken aralığa dikkat etmemiz önem arz ediyor. Yalnız Ramazan ayında ne yazık ki bunu sağlamakta güçlük çekeceğiz. Çünkü sahurda yemeği yiyip 2 saat bekleyip 2 saat sonra su içme gibi bir lüksümüz ne yazık ki çok olmayacak ve olmuyor. Dolayısıyla yemekle birlikte içeceğimiz aşırı su bizi neyle karşı karşıya getirecek? Birincisi sindirimimizi bozacak. Yani özellikle yemekle birlikte su içildiği zaman midemizin asitlik oranı azalır. Midenin asitlik oranı azaldığında da yediğiniz gıdaların sindirimi, yani parçalanması güçleşir ve zorlaşır. Artı sindirim süreci zamansal olarak da uzar. Bu bizi neyle karşı karşıya getirir? Bağırsaklarımıza yeterli oranda parçalanamadan, sindirilemeden gelen gıda parçacıkları bağırsaklarımızda yine yeterli oranda emilemez. Diğer taraftan bağırsaklarımızda birikme meydana gelir. Bu zamanla o gıda parçacıkları çürüme ve kokuşmaya neden olur. Bu yıllar içerisinde aşırı şişkinlik, gaz şikayetleri gibi bir takım yemek yedikten sonra şikayetlere neden olacaktır. Bu tarz şikayetleri çok yaşayan insanlar şunu bilmelidirler ki bu şekilde şikayetler olan insanların aslında bağırsak florası bozulmaya başlamıştır. Bağırsak geçirgenlikleri bozulmaya başlamıştır. Bunu da söylemekte fayda var. Diğer taraftan yine yemekle birlikte su tüketimi sindirimi zorlaştıracağı için yediğimiz gıdaların sindirim sürecini Uzatacağı için vücuttan daha çok su atılmasına neden olacak. Bu da yine gün içerisinde aslında daha çok susamamıza neden olacak. Özetle gün içerisinde bu susuzluk derinliğimizin artması yaklaşık sahurdan yaklaşık 8-10 saat sonra bizim aşırı halsiz düşmemize neden olacak ve vücut direncimizi ne yazık ki azaltacaktır. Yine mineral eksilmesi, kemik erimesi ve aşırı kilo alması gibi bir durumla bizi karşı karşıya getirecektir. Dolayısıyla sahurda özellikle su içeren ya da sıvı içeren gıdaları tüketmeye çalışmak daha isabetli olacaktır. Gün içerisinde su ihtiyacımızı belirleyen faktörler nelerdir diye bir bakacak olursak burada birinci faktör sahurda hangi gıdaları ne oranda tükettiğimiz. İkinci faktör gün içerisindeki eforumuz, yani hareketliliğimiz, ne tür işlerle uğraşıyor isek, ne kadar çok hareketliysek o kadar çok su ihtiyacımız artabilir. Üçüncü faktör ise hava durumu, yani havanın sıcak olması veya olmaması. Şimdi bu faktörleri düşündüğümüzde ikinci ve üçüncü faktöre çok etki etme şansımız yok açıkçası. Yani üçüncü faktöre zaten hiçbir şekilde etki edemeyiz. İkinci faktörde yani gün içerisindeki eforumuz normal yapmamız gereken mecburi bir takım işler olduğunu düşündüğümüzde onları da mecburen yapacağımızı düşündüğümüzde bu faktörlerden aslında kontrol edebileceğimiz, değiştirebileceğimiz ve değiştirdiğimizde aslında çok da vücudumuza artı ve fayda sağlayabileceğimiz faktör birinci faktör. Yani sahurda hangi gıdaları ne oranda ve nasıl tükettiğimiz. Daha önceki videolarda da söylediğim üzere aşırı hayvansal veya aşırı protein ağırlıklı tüketimi, aşırı tuzlu tüketimi, yine sahurda yemekle birlikte aşırı su tüketimi, yine diğer taraftan hamur işlerinin aşırı tüketimi gibi bir takım gıda tüketimine ağırlık verirsek bu tüketim tarzının hem sindirimi bozacağını, diğer taraftan vücuttan aşırı su atılımına neden olacağı gibi birçok nedenlerle gün içerisinde bizim daha çok susamamıza ve acıkmamıza neden olacağından bahsetmiştik. Dolayısıyla bu unsurları tekrar düşünmemiz gerekmekte. Bu yönüyle gün içerisinde daha az susama adına sahurda özellikle lifli gıdaları tüketebilirsek bu lifli gıdaların tüketimi bize gün içerisinde çok ciddi artılar sağlayacaktır. Lifli gıdalar deyince hemen aklımıza gelen pratik işte çiğ kuru yemişler, hurma gibi, kayısı kurusu gibi, incir gibi, Efendim havuç gibi, havuç önemli, onu yine konuşacağız devamında. Bir takım sulu sebze ağırlıklı ve lif ağırlıklı gıdalar tüketebilirsek bu gün içerisinde bu lifli gıdaların sindirimi gün içerisinde yayılacağı için vücudunuza gün içerisinde adeta bir su verici olarak hareket edecektir. Sanki su içiyormuş gibi vücudumuzun içerisinde bir su kaynağı, ikinci bir su kaynağı meydana gelecek. Bu şekilde daha az acıkacağız ve susayacağız. Dolayısıyla sahurda lifli gıda tüketimine önem vermek gerekmekte.